Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni gelen Brawl Talk'ı izleyeceğiz. 55 saniyesi kaldı. Arka planda göründüğüne göre bitkiyle alakalı bir şey olacak ve uçan bir savaşçı gelecek diyorlar. Şu çekelim, tam ekran yapalım arkadaşlar. Ve biz gerideymişiz. Bir dakika, süreyi ileri alayım. Ben niye geride görünüyorum? Bir dakika. Ha, tamam. Alt yazıları da açalım arkadaşlar. Bir dakika. Arapça mı? Nasıl Arapça ya? Bir dakika, bir daha aç. Arapça mı çevireceğiz? Bakalım arkadaşlar ne çekiyoruz? Ben de merak ediyorum. Aha. Başlıyor. Ha, Arapça anlatıyor. Bir dakika. Aa, sesi açmayı unuttum.
This lab is where we create all the beautiful flowers, plants, and creatures in Star Park.
And now Danny will just create a new specimen. You just have to mix the substance Z and substance X.
Bir dakika.
Easy.
Deneyler falan var arkadaşlar.
No, wait, no, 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 not Y.
Bir deney odası gibi bir yer.
Oopsie.
Ve oradaki çiçek spot
Well, at least we are fine. So welcome to Brawl Talk.
gibi bir şey taşıyordu. Aha. Aa, bu ne? Evet, yeni karakter bu galiba. Şöyle kısalım. Arkadaşlar, karakter bu galiba. Aa, cin var. Amber. Ha, bir an karakterin kendisini cin zannettim. Bu ne? Albay Raf'ta bir şey çıktı. Albay Raf'a dönüşmeye çalıştığımda. Dönüşmeye çalıştı galiba. Anlamadım çok. Tamam, geminin içinden düştü. Yerde parçalar var bir şey değil. Tamam. Ne oluyor ki? Ben bir şey anlamadım. Yeni karakter bu da. Ha, bu böcek gibi bir şey. Öyle bir şey mi? Tamam. Biyodom diye bir şey yazıyordu orada. Bakın işte şu çiçek. Ha, iyi. Lan bu çok minik. He, tamam, bir şey dönüşmüş tam. Ha evet, karakter şu. Evet.
Anyone in her way.
With her main attack, she shoots 3 eggs in a row.
Ne atıyor? Önce ona bakalım.
They all have different sizes and damage.
And with her super, she releases a big egg that hatches after some seconds and spawns 3 hatchlings.
Ultisi? Ha, Mr. P gibi bir şey fırlatıyor.
If the hatchlings are not destroyed before latching onto the closest enemy, they will deal damage over time.
Yo. Karmaşık bir şey. Şimdi ultisiyle bir tane bir şey fırlattı gibi.
Eve has a very unique trait too. Since she's flying on her spaceship all the time, she can hover over certain terrains like water and holes.
Onun içinden de küçük ağaçtaki robotlar gibi bir şey çıktı. Eş. Ha, karakter suda gidiyor.
She's also getting a skin called Spiky Eve at the last tier of the Biodome Brawl Pass.
Ha, karakter suda gidebiliyor. Uçuyor hakikaten.
And the first king of the pass is Firefly Rico.
Aa, Rico, evet. Rico'nun kostümü. Böcek Rico.
Now, the Biodome used to be a nice and peaceful place until some experiments went wrong.
Ne o? Böcek Rico'ydu galiba.
And because of that, we got Ivy Belle, Mr.
Bu ne? Aybe.
Fly, Mantis Rosa, Corrupted Sprout, Dr.
Mr. Uçan deli galiba da.
Edgar, and Beetle Max.
Bir şey demişti. Doktor Edgar.
Wasp is the Power League skin of the season, Bunny Grom is coming soon on Easter, and Lion Bull is another wacky skin in the club shop.
MG bir kostüm geliyor. Bu ne? Arı. Aa, Tavşan Grom. Aa, bu çok iyi.
With the Biodome update, two new game modes are coming to Brawl Stars.
Lion Bull çok iyi. Aslan Bull iyiymiş. Kapatalım. Playload'la Wipeout diye bir şey var yazıyordu. Aa, bu ne? Ha, gemiyi o valizi ulaştırmaya mı çalışıyoruz? Tamam. Valizin üstünde duruyoruz. Valizin ilerlemesini sağlayacağız. Karşı takımdan önce. Bakın gidiyor. Üzerine gidince valizin. O mavi yanındaki yere. Aynen öyle bir şey. Tamam, başka. Bu ne? Bir dakika. Adam öldürdü. Ha, adam öldürdükçe, kill aldıkça bakın yukarı sağ köşede bir şey yok. Sol köşe pardon. Sol köşede bak adam öldürdü, 7-8 oldu. Orada aslında emote. O iyiymiş. Bakın elmaslar çıktı valizden. Evet, kostümleri de gördük. Aa, kromatik. Tamam, gene bu işte bu güçler yeni geldiler ya. Bu ne?
Will play instead of Gem Grab, because it's easier to understand.
Evet. Tamam, modlar böyle görünüyor. Aa, Shadow diye o şey geri geliyor galiba. Onu öyle anladım ben. Tamam. Onu da yaptı. Harita oluşturucuya yeni bir şey geldi. Bir şey diyor mu?
Club League will now have 6 tickets on the last day of the season. This means that if you had bad results on the previous 2 days, you still have a chance to make up for those and get a better placement.
%50 artış vardı o kulüp puanında.
And also related to clubs, now you can buy as many power points as your club coins allow.
Ha, istediğin karaktere verme şeyi geldiymiş.
And one big change regarding the exclusive skins we have in-game,
Hani kulüp savaşı dükkanı vardı ya. O arkadaşlar o tarafa istediğin savaşçıya güç puanı verme gelmiş. Lazım olabilir.
such as Seasonal, Power League, and Brawl Pass.
Yeni çıkan karakterlerimize.
They will now remain exclusive for a while, but then they will return to the shop in new offers.
Tamam, bunlar var. Rico'nun kostümü iyi ya.
This starts only for the skins that are being released in this update.
Rico'nun kostümü çok güzel. Bir de Leon'un.
All the other skins that were exclusive before will remain exclusive.
The Brawl Stars Championship is back.
Evet.
The best players in the world will be playing live every month, and you can either be one of them or watch and get rewards.
Şampiyonlukla alakalı.
Exclusive pins based on the animated Brawl Stars players will be given every month. You just need to go to event.brawlstars.com on the show days and watch, interact, and get your rewards.
Buna bir tane kupa var.
If you want to know when the matches are live, make sure to follow our Brawl Stars esports channels, all in the description below.
Arkadaşlar bu arada size yeni arkadaşımın kanalını da göstereceğim sonra. Şimdi
Wildcard PowerPoints can now be found in boxes.
bu ne? PowerPoint dedi.
10 new
How much? He. Bir de böyle istediğin savaşçıya verme şeyin 118 tane de istediğin savaşçıya verme çıktı bir de sonunda. Ya bu kötü olmuş.
second gadgets are coming to the game.
Bir de üstüne bu mu?
A bunch of new maps for every mode.
Yani biraz abartmışlar istediğin karaktere vermeyi.
Knockout
Klan dükkanında olsa yeterdi bence. Orada kasmak kolay zaten. Tamam, devam edelim.
is now in Map Maker.
More pins and animated pins.
Ha bak.
Basket Brawl returns as a season gadgets are coming to the game.
Bunlar emojileri. Bir daha açayım orayı.
A bunch of new maps for every mode.
Bir dakika, burada değil.
Knockout is now in Map Maker.
Burada değil.
More pins and animated pins.
Ha, bakın bunlar emojileri. Bakalım biraz. Bakın şu destansı şu güzelmiş aslında. Bakın. Şu destansı mor emojilerden kostümünü giydiği var ya, o güzelmiş. Bunu özel kostümünden de emojiler iyi ya. Çok da fena değil. Ama benim en sevdiğim şu slot 1 mi? Bakayım. Ha evet, slot 1 evet. Ha o. O çok iyi.
Basket Brawl returns as a seasonal mode.
En sevdiğim oldu. Tamam, bu ne?
And duos are seasonal as well.
Aa, geri geliyor mod.
And more True Gold and Silver skins.
Evet, yeni altın kostümlü karakterler.
Hope you enjoy the first update of the year.
Aa, Ryan.
Remember to like and subscribe to the channel.
Bitti mi?
And thank you for watching.
Bir dakika. Biraz geri. Aa, bitmiş. Arkadaşlar güncelleme bu kadarmış. Bence yeni gelen şeylerden en iyisi şimdi karakter güzelmiş. Ama mesafesine bir bakalım arkadaşlar bir daha. Bir dakika. Buraya mıydı? Neredeydi? Animasyon geç.
Of weird but cute, Eve is the
He.
Anyone in her way.
Bakın.
with her main attack, she shoots 3 eggs in a row.
Atışları ne fırlatıyor abi?
They all have different sizes and damage.
Onu görmedim.
And with her super, she releases a big egg that hatches after some seconds and spawns 3 hatchlings.
Yuvarlak bir şeyler fırlatıyor. Bakın ortasında bir şey bırakıyor, tamam mı? O patlıyor. Patlayana kadar sanırım kimsenin o şeyi kırmaması lazım.
If the hatchlings are not destroyed before latching onto the closest enemy, they will deal damage over time.
Sonra da eşin bıraktığı gibi robot değil de Çiçek gibi bir şeyler bırakıyor.
Eve has a very unique trick too. Since she's flying on her spaceship all the time, she can hover over certain terrains like water and holes.
Bakın suyun üstünden gidebiliyor bu karakter.
She's also getting a skin called Spiky Eve at the last tier of the Biodome Brawl Pass.
Spiky Eve bunun kostümü.
And the first skin of the pass is Firefly Rico.
Firefly Rico da işte bakın Firefly Rico iyi.
Now, the Biodome used to be a nice and peaceful place until some experiments went wrong.
Az önceki Rico. Ben burayı geç abi.
And because of that, we got I.
Bak bu kötü ya. Bak bu güzel gibi. Bu kötü. İyi. Bu kötü. Bu biraz. Bu iyi. İyi tamam. Bu en iyisi bak. Sezon en iyisi bu olabilir. Sonra modlardan hangisi güzel? Ya Viper güzel ya. Viper daha güzel ama. Sonra gelelim diğer şeylere. Ne diyor burada? Ben bunu anlamadım. Burayı izlemedik mi biz? Neyse geç. Tamam, modlar böyleymiş. Bak %50 artış bir şey vardı orada. Bakın. Bakın. Şu yandaki beyaz şeyi görüyor musunuz? %50 artış gibi bir şey var. 6 bilet var. Çok anlamadım. Başlıyor. Hadi let's go diyor hatta. Hadi başlayalım. İstediğin karakteri verme. Bunu görmüştük klan dükkanından. Tamam. Kostümleri göstereceğim. Geç geç. Hepsini rozetler. Rozetler de güzel. Rozetlerin çoğu iyi değil ama ya. Rozetlerin bazıları iyi. Arkadaşlar bir dakika, kardeşimin kanalını göstereyim. Evet arkadaşlar, video çekeceğim arkadaşımın kanalı bu. Bundan sonra arada sırada bu arkadaşımla video çekeceğiz. Hesabın adı Panzehir BS 17 abone. Bahtiyar'ın oynatma listeleri var mı? Yok. Şuna bildirimleri açalım. Bakın bu tür videoları var. Ve arkadaşımla birlikte 20 rütbeli Leon videosu çekeceğiz. Yanındaki arkadaşım. Kanalına ana sayfa kanalını aramanıza gerek yok. Aradığınızda bulamayabilirsiniz. O yüzden yorumları bırakacağım kanalını. Hoşçakalın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.